Bazı Müslüman kardeşlerimiz eskisi gibi imanlarından tat almadığını, eskisi gibi ibadetlerinden lezzet almadıklarını söylerler. Allah'ın hidayetlerini arttırdığı, Allah'ın imanlarından tat alırdığı nesle yani sahabeye baktığımız zaman onlar İslam'ı çok güzel bir şekilde anlamışlardı ve çok güzel bir şekilde yaşadıkları için Allah onların hidayetini arttırdı ve Allah onlara imanlarından lezzet almayı nasip etti. Sahabeye baktığımız zaman onlar Allah yolunda gözlerinden çıkardıkları şeyleri değil, gözlerinden sakındıkları şeyleri feda ettiler. Onlar Allah yolunda boş vakitlerini değil, onlar Allah yolunda en kıymetli vakitlerini feda ettiler. Onlar yeryüzüne İslam'ın yayılması konusunda bu inşaatta bir taş da biz katalım basit bir şuurla değil, onlar bu yolda bir baş da biz katalım şuuruyla yola çıktılar. Allah Azze ve Celle el-adil olandır. Allah adil olandır. Bizler bu nesille aynı cennete talibiz. Ey hidayetinin arttırılmasını isteyen kardeşim, ey imanından, ibadetlerinden lezzet almak isteyen kardeşim, Allah Azze ve Celle sana ilim meclislerinde bulunmayı nasip etmiş, sen elinin tersiyle itmişsin. Allah Azze ve Celle sana bir kitap okumayı nasip etmiş, sen nefsine uymuş, elinin tersiyle itmişsin. Allah Azze ve Celle sana bir sadaka vermeyi nasip etmiş, sen elinin tersiyle itmişsin. Allah Azze ve Celle birinin hidayetine vesile olmayı sana nasip etmiş, sen elinin tersiyle itmişsin. Allah Azze ve Celle sana bir Müslümana yardım etmeyi nasip etmiş, sen elinin tersiyle itmişsin. Allah Azze ve Celle sana sünnetleri yaşamayı nasip etmiş, sen nefsine uymuşsun, elinin tersiyle itmişsin. Bunların yanı sıra baktıkların haram, duydukların, dinlediklerin haram, konuşman haram. Allah Azze ve Celle senin niye hidayetini arttırsın? Allah Azze ve Celle senin bu halinle sana imanın lezzetini nasip etse, senin hidayetini arttırsa sahabiye haksızlık etmiş olmaz mı? Sevgi dediğimiz konu, korku dediğimiz konu ispat isteyen bir meseledir. İspatı olmayan bir sevgi, ispatı olmayan bir korku boş laftan ibarettir.